Türk dilinin edebi söz sanatlarından tevriyenin en güzel örneğini Attila İlhan yazmıştır. Sene 1972. Zor zamanlardı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra tam ortadan ikiye bölünen dünyada doğunun en batısı, batının en doğusunda kalmıştı Türkiye. Geliştiği muallak, değiştiği ise muhakkak olan memleketin içinde 3 kişi göze çarpıyordu. Devrimci ve eylemciydiler. Kimine göre vatan haini, kimine göre eşkıya, kimine göre ise kahraman. Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan. Dünyada şiddetli bir şekilde esen özgürlükçü sol düşünceden esinlenmiş, 1960 Anayasası'nı getirdiği yine özgürlükçü ortamdan faydalanmış 3 devrimci genç. Evet, devrimciydiler, eylemciydiler. Evet, silahlı eylem dahil birçok yanlış da yaptılar. Fakat bağımsız Türkiye'yi savundular. Darbeci Sıkı Yönetim Mahkemesi 9 Ekim 1971 yılında Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan'ı dönemin Türk Ceza Kanunu 146. maddesinin ihlali sebebiyle idama mahkum eder. 6 Mayıs 1972 yılında öğleden sonra saat 1 ile 3 arasında sırayla idam edilirler. Deniz Gezmiş babasına gönderdiği son mektupta şu cümleleri yazmıştır. Kardeşimin bilim insanı olmasını istiyorum. Bilimle uğraşsın ve unutmasın ki bilimle uğraşmak da bir yerde insanlığa hizmettir. Son anıma kadar yaptıklarımdan hiçbir pişmanlık duymadığımı belirtir. Seni, kardeşimi, abimi ve annemi devrimciliğin olanca ateşiyle kucaklarım. Ve büyük şair Attila İlhan. Bana göre Cumhuriyet döneminin, Cumhuriyet tarihinin en karizmatik şairi Attila İlhan bir gün İzmir'de bir şiir yazar. İlk okuyunca bir aşk şiiri zannedilen bu şiir aslında Deniz Gezmiş, Hüseyin İnan ve Yusuf Aslan için yazılmıştır. Can Dündar'ın anlattığına göre Attila İlhan bu şiirin yazılma hikayesini aynen şu şekilde aktarır. 12 Mart sonrasının kahır günleriydi. Bir gün radyoda duyduk ağır haberi. Denizlere kıymışlardı. Karşıyaka'dan İzmir'e geçmek için vapura bindim. Deniz bulanıktı. Simsiyah, alçalmış bir gökyüzünün altında hırçın, çalkantılı, acı bir yel esintisinin ortasına düştü aklıma ilk mısra. Vapurda bir köşe bulup yüksek sesle tekrarladım. Vapurdan indikten sonra da bu ilk mısraları rıhtım boyunca tekrarlayarak yürüdüm.
Şenlik dağıldı, bir acı yel kaldı bahçede yalnız. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız. Gitti dostlar, şölen bitti, ne eski heyecan ne hız. Yalnız kederli yalnızlığımızda sıralı sırasız. O mahur beste çalar, müjganla ben ağlaşırız. Bir yangın ormanından püskürmüş genç fidanlardı. Güneşten ışık yontarlardı, sert adamlardı. Hoyrattı gülüşleri, aydınlığı çalkalardı. Gittiler akşam olmadan, ortalık karardı. Bitmez sazların özlemi daha sonra, daha sonra. Sonranın bilinmezliği bir boyut katar ki onlara. Simsiyah bir teselli olur belki kalanlara. Geceler uzar, hazırlık sonbahara. Şimdi videonun başına dönelim. Bu anlattıklarımla hiçbir bağlantısı olmayan, bu paylaştığım video ile alakalı hiçbir ilgisi olmayan bir tabirden söz ettim. Bahsettiğim tabir tevriye söz sanatıydı. Tevriye bir şiirde bir kelimeyi iki farklı anlamına gelecek şekilde kullanmaktır. Ve Attila İlhan'ın Mahur Beste şiirinde de kullanılışı Türk dilindeki en güzel örnektir. Bu tevriye söz sanatına sebep olan kelime şiirdeki Attila İlhan'ın ağlaştığı müjgandır. Müjgan Farsça kökenli bir kelimedir ve kirpikler demektir. Tekil hali müje yani kirpik, çoğul hali müjgan yani kirpikler. Attila İlhan bir sabah bir İzmir vapurunda o mahur beste çalarken gözyaşları müjgana yani kirpiklerine karışarak ağlaşır. Kim bilir belki de Müjgan Hanım da yanındadır.
Mahkememiz Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın tamamını, bir kısmını tadil, tebdil veya ilgaya cebren teşebbüs suçunu işlediğinizi sabit gördü. Türk Ceza Kanunu 146. maddesi Taksim 146 Taksim 1 maddesi uyarınca ölüm cezasıyla tezyinize karar verdi.